Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle bir ufaktan saldırıya başlayıp ondan sonra köyümüze döneceğiz. Ee, yani köy binası on dört geldi. Çok güzel bir köy geldi de. Lakin e, ben köy binası on üç olduğum aklıma geldi. Bir de saldırıda böyle rezil falan olmayalım diye dedim en iyisi köy binası on üçe dalalım, üçleyelim, geçelim. Çünkü ee, millet bu sefer diyecek hele bak köy binası on üçü şey köy binası on dördü düşleyemedi falan filan. Onun için boş ver dedim. Şimdi şuradan başladık. İçeriye doğru ufaktan giriyoruz. Orada kraliyet şampiyonu, sol ayağımla sandalyeyi, sağ ayağımla çöpü devirdim. Neyse yoluma devam ediyorum. Şimdi cehennem kulesi gel, e, yakaladı bizi. Hemen şuraya bir zehir. E, e, hava savunma şeylere vuruyor da neyse ya, vursun ya. Sıkıntı yok kardeş. Şimdi şuradan içeri doğru girelim. Abi salıver gitsin ya şu küçük enişteyi. Daha neyi bekliyorsun be kardeş? Kardeş neyi bekliyorsun, ben onu anlamadım. Şuraya bir şifa büyüsü. E, tokmağı kullanmamıza gerek yok. Kraliçenin özelliği. Koruyucunun özelliğini bir tık daha bekleteceğim. Şuraya bir şifa daha atacağım. Evet şurada kullanayım. Binicileri yoksa mefta olacak. Ee, şuradan kral beyefendiyi içeriye davet etmek istiyorum. Artık oyuna siz de dahil olun be kardeş. Yani yeter bu kadar dışarıda misafir gibi gezdiniz. Misafirliğin de bir süresi var deyip subliminal mesaj vermeyeceğim. Boş ver, siyasete girmeyelim. Bu arada e, canlı yayınlarda ufak ufak konuşabiliriz. E, bu arada ezan okunmaya başladı. Ezan bitsin, şeye devam edelim sohbetimize. Neydi la? İnşaatçı üssü olduğu zaman rengi mi değişik oluyordu?
Evet, bu arada ezan okunurken şu klan oyunlarını da bir toplayayım. Ee, iksir. İksir ürünü. Köyümüzde ne var hiç bakmadım ya çoktandır. Kara iksir ürünü. İksir ürünü, kitap. Büyük kitabı. Hmm. Benim hero'lar max mı? Max. on beş milyon. Ay Allah, şefaat senden ya Resulallah. Şimdi bu ne? İksir ürünü. <coughs> <clears throat> Evet arkadaşlar, e, öncelikle şunu söyleyeyim, ben bilgisayara format attım. Format attıktan sonra da e, video düzenleme programı indirmedim. Videoları renderlamadan yüklüyorum. Yani on iki on üç dakika, on beş dakika artık ne kadarsa onu olduğu gibi YouTube'a atıyorum. Araları falan kesmiyorum. İlerleyen süreçte e, video programını indirir tekrardan e, fullamam lazım. Çünkü e, programı şey yapmadan yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, isterseniz klan oyunlarını toplayacağım ama iksir ürünümüz var. E, buradan depoyu da doldurabiliyoruz. E, altı tane işçimiz var. İksirle ilgili bir şeyimiz var mı diye baktım da iksirle ilgili hiçbir şeyimiz yok. Araştırma Araştırma da bitmiş. Hadi ya. Aa, yeni mancınık mı geldi? Oha. Oha. Vay be. Yeni mancınık gelmiş. Mancınık atölyesi neredeydi? Burada. Vay. Alev atıcı. Bak bunu yeni gördüm ha. Bunu hiç söylemediniz gençler ya. Neyse bugün gece işe gideceğim de yarın e, yarın evde olduğumuzda bir yayın açıp biraz sohbet edebiliriz. Şöyle oyunla ilgili biraz konuşuruz. Şimdi arkadaşlar e, duvarları biraz bas, ondan sonra belediyeyi basarsın diyenler çok olmuş. E, belediyeyi bas, köy binası on dörtte ilerle diyenler olmuş. Köy binası on beş gelecek diyenler var. Abi nereye gidiyor bu oyun ya? on beş, on altı, on yedi dolar gibi. Eee <laughs> tövbe Allah'ım tövbe ya. Durmak bilmeyecek herhalde. Adamlar zamanında dolar on lira olacak dedi diye mahkemeye vermişler. Adamlar mahkemeye gittiğinde dolar on altı lira. Hakim demiş serbestsiniz, yürü gidin. <laughs> Yani biski o hesap. Zamanında köy binası on dört, on beş, on altı gelir dediğimiz zaman biz de dalga geçiyorlardı. Dedim de yani bu oyun nereye gidiyor? Böyle köy binası yükselterek değil, oyuna yenilikler getirerek, yeni asker, yeni savunma, işte ee, görevdir, bilmem neydir, böyle şeyler getirerek, klan oyunudur, kupa ile ilgili değişiklikler getirerek oyundaki kitleyi arttırabilirsiniz, kaybı e, azaltabilirsiniz demiştim. Ama e, maalesef oyun köy binasını da getirmeye devam ediyor. Çünkü ne kadar köy binası zorlanırsa alttaki köyü bitirenler üst köye geçiyor. Ee, yeni başlayanlar da köy binası on üç on dörte gitmek için para harcasın havasındalar, böyle bir şeyler falan filan fistan işte. Neyse arkadaşlar, bu konulara çok da girmek istemiyorum. Şimdi bizim okçu kulemiz var on üç milyona. Bu arada yeni sezonda da altın bilet alacağım. Şu an zaten bir günü kalmış. İstesem de e, depoyu falan dolduramam. Bugün geceye gidiyorum. Eski halimiz olsaydı doldururduk. E, şimdi dediğim gibi yeni sezonda altın bilet alırız. on üç milyona okçu kulesini basacağım. Başka neyimiz kalıyor? Duvar var. İksirle ilgili duvar basabiliyoruz.
Tamam abi, sıkıntı yok, duvar basarız. Hava bombası falan var. Yani bombaları ben en sona bırakmak istiyorum. Elimden geldiği kadar e, ilk aşamada şeyleri bitirmek istiyorum gençler. Ney bunun ismi? E, ilk aşamada savunmalar bitsin. Belediyeyi bastığımız zamanlarda şey yaparız. E, ney? Belediyeyi bastığımız zamanlar tuzakları falan ufak ufak bitiririz. Şimdi ben şeyi e, depoyu tekrardan doldurmaya çalışacağım. Ufak ufak doldurabildiğimiz kadar doldururuz. Ondan sonra yeni bir şey basarız. Savunma basarız. Şuraları toplayacağım. Klan oyunlarında iksir ürünü var. E, iki milyon sekiz yüz bin. Abi bir üç yüz bin daha olsaydı şey yapabilirdim. Şimdi ben şunları silip e, iki nokta dokuz yüz otuz yok mu bir ulan ulan ucundan kıyısından böyle ne vardı, şöyle bir çok az bir şey daha vereydin. üç yüz bin üç milyon olaydı, bir duvar daha basaydım. Bir iksir ürünü kullanıp ondan sonra bir dört beş tane daha duvar basaydık. Duvarı bitireydik. Ee, duvarları bitirmeye yönelik gideydik daha doğrusu. Evet, şu köye dalacağım. Allah'tan ölü köymüş. Abi e, oyun bizi seviyor. Uzun süredir oyuna şey yapmadığımız için herhalde bir mükafat mı veriyor, ne yapıyor? Öyle bir şeyler diyebilirim. Şimdi ben e, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şurayı şey görür mü? Görmedi. Güzel. Burayı okçu kulesi görmez. Burayı görmez. Şurayı görmez. Tamam. Başka ne var? Şurası var. Şimdi kraliçe buradan içeri girmedi sayın abim. O zaman kralı gönderelim. Bir tane bunu, arkasından bir büyücü. Şuradan duvarı kırmamız lazım. İçeri doğru girmemiz lazım arkadaşlar. Evet, içeri doğru girdik. Kralımız oradan devam ediyor. Kralın özelliğini hızlıca kullandım. Burada temizliğe devam edeceğiz. Şuradan madencilerimizle köye doğru girişimize başlayalım. Hızlıca üçlüğümüzü atıp devam etmek istiyorum. Şöyle koruyucuyu falan da bırakalım. Arkasından şampiyonu bıraktım. Biraz ilerlesin. Şuraya bir tane şifa atacağım. Şuraya dal kavuk, öfke büyüsü. Koruyucunun özelliğini belediyenin orada kullanmak istiyorum. Bir tık daha ileri gider misin hanımefendi, beyefendi? Çok teşekkür ediyorum. Aslında büyü kullanmaya da biliriz ya. Büyüyü şeye saklasak, diğer saldırıya saklasaydık. Hiç kullanmayıp mantıklı. Neden öyle bir şey yaptım? Neyse, sağlık olsun, bir dahaki sefere diyelim. Evet, burada şampiyonun özelliğini bir tık bekleteceğim. Şurada şampiyon var, acaba ona doğru gider miyiz diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliğini basabilirim. Zaten arkadan şifacılar gidiyor. Tamam. Şunu da kullandım. Kraliçeye doğru dönmedi. Şey, ee, kraliyet şampiyonuna doğru dönmediği için onu da artık bastık. Tamamdır, büyülerimiz kaldı. Tertemiz buradan ganimeti aldık. Ee, üç milyon üç yüz bin oldu. Arkadaki büyüleri de tekrardan basarım. İyi ki silmişim.
Ee, neyimiz eksik? Bir öfke bir şifamız mı eksik? Tamam. Bir öfke bir şifamız eksik. Hemen onları da basalım. Klan oyunlarını toplayalım. Bir tane daha savunma basabilirsek ondan sonra Bismillah der yolumuza devam ederiz. Buradan da bu arada bir şeyler geliyor ama ee, şimdi üç milyona bir duvar bastım. Ee, zehiri sildim, şunu sildim. Bir öfke bir şifa. Tamam mıyız? Tamamız. Ee, bu arada arkadaşlar şimdilik benim eski orduyu basıyorum ama ilerleyen süreçte orduyu değiştirmeye çalışacağım. Tamam mıyız? İksir ürünümüz de gelsin. üç milyon da buradan şey depoyu da doldurduk. Buradan duvar basmaya devam edelim. Ver abi gelsin. Bayağı bir duvarımız var. Canlı yayında bu duvarları elimizden geldiği kadar basmaya çalışacağız. Hiç yoktan şu beyaz duvarları bitirirsek güzel olur. Bayağı da bastık abi. Bir bölümde güzel bastık. Şimdi altınla ilgili şeyimiz ee, iksir ürünü. İksir ürününü aldım. Altınımızı alalım. Buradan hızlandırma mı, kara iksir mi? Kara iksirle ilgili bir işimiz var mı abi? Kara iksirle ilgili ne işimiz var? Araştırma full, tamam. Ee, yani kara iksirle ilgili çok da bir işimiz yok. Depoyu dolduralım abi. İnşaatçı hızlandırması iyi olur. Buradan duvar yüzüğü mü alalım? kırk tane, kırk taneyi alalım. Buradan iksir mi, hızlandırma mı? Hızlandırma daha iyi. Bir sal, iki saldırıda zaten iki milyon dört yüzü alabiliyoruz. Bu şekil yaptım. Ee, inşallah hoşunuza gider dedik. sekiz nokta yedi milyon oldu. Buradan ne geliyor? beş nokta dört milyon. Ne yaptı? on dört milyon. Bir tane işçiyi daha basabiliriz. Abi on beş milyon istiyor be. on beş milyon istiyor. Aa, on bir milyon. Okçu kulesi. Oğlum sen şaka mısın ya? Bomba. Ee, tamam. Bir tane de bomba basayım. Maksat ganimet kalmasın. Çok saldırı yemeyelim. Kupamızı da ufak ufak yukarıya doğru götürmek istiyorum. Buradakini de topladık. Burada ne kaldı? Başkent altını. Ben bu işten çok bir şey anlamadım. Ee, bunu böyle bir video falan izleyip anlamam lazım. Buradakinin ne işe yaradığını. Çünkü e, ganimet verip şey yapıyorsun. Buraya da gittiğinde hafta sonu saldıracaksın diyor. E biz zaten pazar günü hafta sonu ne alaka anlamadım valla. Bununla ilgili yorumları bekliyorum arkadaşlar. Böyle aydınlatıcı yorumlar ya da canlı yayında da sohbet ederiz. İnşallah hoşunuza gitmiştir gençler. Kendinize çok iyi bakın. Muhtemelen yarın canlı yayın açarız. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle zil, zilin üstündeki bildirimler de aktif olsun. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.